Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim kanalım hakkında ve benle ben ilgili bir konuşma yapacağım. Yani arkadaşlar bu çok da bir uzun video olmayacak. Çok da kısa bir video olmayacak. Evet arkadaşlar, bu arada L P S Kaymak T V'nin kankitosu. Senin minişlerin eşyaları bende kalmış. Yani bizde kalmış. L P S Kaymak T V'de kalmış. Bir tane elma kalmış. Bir de şu gözlük kalmış. O yüzden bunu seninle tekrar buluşursa L P S Kaymak T V sana verecek. Şuradaki tepsi gitsin de. Haberin olsun, o yüzden şimdi ben takıyorum. Arkadaşlar bu video birkaç, yani birazdan yayınlanacak bir ihtimalle, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün ve benle ve kanal, ben benim kanalımla ilgili konuşacağız. Şuradan bilgisayarımız. Burada minik bir stüdyo kurdum kendime. O iş kumbaramız. Hop. Şöyle bilgisayarımızı açıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ilk olarak çektiğim videolardan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben genelde komik videolar çekmeye çalışıyorum. Arada sırada videolarımız komik olmuyor. Bunu kaldıralım. Hop. Arkadaşlar arada sırada videolarımız komik olmuyor. Ama arkadaşlar en son attığımız videoda dün yayınlandı diye hatırlıyorum, diyebiliyorum veya bugün sabah da YouTube'a gelmiş olabilir. Neyse artık arkadaşlar ondan ondan sonra arkadaşlar o videoda lisenin ilk günü videosunu çektik. Ee, ve arkadaşlar benim kankitamın yani <laughs> yani arkadaşlar L P S Kaymak T V'nin kankitosunun onların misafiri de gelmişti. Benim kankitom taşındı. Yani L P S Kaymak T V'nin arkadaşı taşındı. L P S Kaymak T V'nin kankitosu taşındı ama o taşınmadı. Onun da onun da komşuları taşınmadı ve onun annesi zaten e, onun annesi bir tık dedi, onu da katın dedi. Yani kızmadı ama onu da katar mısınız dedi. Biz de kattık. Böyle komik oldu biraz videomuz. Ve umarım arkadaşlar otuz abone oluşuyoruz. Birazdan bakacağım otuz abone olmuş muyuz olmamış mıyız diye. İnşallah otuz abone olmuşuzdur diye düşünüyorum. otuz abone olduysak arkadaşlar hemen kutlama yapmak istiyorum. Onunla ilgili bir güzel bir videoda gelecek. Neyse. Arkadaşlar burada ben soru cevap videosu yapmayı düşünüyordum biliyorsunuz ama hiç hiç soru cevap için e, soru atmadınız. Ben de o yüzden soru cevap videosunu tekrardan bu videonun yorumlarını açacağım. Yani açık olur inşallah. Bu videonun yorumları açık olursa bu videonun altından istediğiniz, bana ve arkadaşıma sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ondan sonra da arkadaşlar birkaç gün içinde de tekrar arkadaşımla beraber buluşursak soru cevap videosu hemen bir şekilde gelecek arkadaşlar. İnşallah soru sorarsınız. Neyse devam edelim.
Şimdi şuradan tamamdır. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben birazdan yeni video atmayı düşünüyorum. Uzun video, hem bu videoyu atacağım hem de başka bir uzun video atmayı düşünüyorum. Çünkü evde sıkılıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok sık sık video da atamıyorum. Çünkü sadece shorts videoları atabiliyorum. O da arkadaşlar biliyorsunuz okullar açıldı. Şu an Ekim'in dördü beşi falan. Bakayım. Bugün Ekim'in beşi falan arkadaşlar. Tam olarak ne bilmiyorum Ekim'in kaçı. altısı da olabilir. Neyse. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar okullar açıldığı için artık çok sık sık da video atamıyorum. Hafta içi günleri çok fazla video atamıyorum. Sadece okuldan geldikten sonra ders çalışıp video atabiliyorum. Öyle bir de hafta sonu günleri atabiliyoruz. Bugün arkadaşlar pazar günü. Bugün günlerden pazar. Ve arkadaşlar yeni video gelecek bugün. Ama ne videosu atsam diye düşünüyorum. Em, ne videosu olabilir? Ne videosu olabilir? Arkadaşlar burada neden video atmıyorsunuz diye sorarsanız video fikrim yok. Evet arkadaşlar video fikrim yok. Em, bilmem nasıl bir video atsam diye düşünüyorum. Em, em, nasıl bir video olabilir ki? Em, böyle vlog benzeri videolar da olabilir ama arkadaşlar öyle videolar attıkça daha fazla atasım geliyor ve öyle de miniş kanalı olmaktan çıkıyorum yani neredeyse. Neyse arkadaşlar bu arada videolarımız aşırı yani çok fazla kaliteli olmuyor. Bu videoyu CapCut'tan CapCut'ta editlerken aydınlatma varsa aydınlatma ekleyeceğim ki daha böyle birazcık daha kaliteli olsun, inşallah vardır. Çünkü arkadaşlar videolarımız hiç beğeni almıyor, abonemiz de yükselmiyor, böyle birazcık e, ışık sorunumuz var. Yoksa videolarımız kalite kaliteli değil çok fazla normalde ama biz yine de kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Arka plana sesler de ekliyoruz. Böyle zil sesi falan filan da ekliyoruz. Bilgisayar e, tuş şeyi falan da ekliyoruz arada sırada. Ama onunla ilgili hiçbir şey eklemedim. Ve arkadaşlar bugün yeni video buldum. Minişler banyo günü ve benzeri minişler havuz günü ve benzeri şeyler atmak isterim. Neyse arkadaşlar bugün galiba minişler havuz günü veya minişler banyo günü şeyi gelecek. Hemen arkadaşlar videoyu birkaç e, birkaç yani bir iki saat sonra bir ihtimalle çekeriz. Ama tek başıma çekmek zorunda kalacağım arkadaşlar. Bu sefer arkadaşım yok.
L P S Kaymak T V'nin arkadaşı, senden çok özür diliyoruz. Sensiz, yani sen olmadan videolarımız genelde hiç eğlenceli olmuyor ama e, ben de artık video atmamazlık yapmamak istemiyorum. Videolarımı ertelemek istemiyorum. O yüzden L P S Kaymak T V'nin kankitosu, senden çok özür diliyorum. Bir kere de maalesef sensiz video atmak zorunda kalacağım. Neyse, e, sen geldiğinde yine farklı farklı video fikirleri bulup yine de atarız. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, şimdi Şimdi arkadaşlar şu anlık konuşmamız bu kadar sayılabilir. Şimdi arkadaşlar o dediğim gibi minişler havuz günü veya minişler banyo günü şeyini videosunu çekeceğim. Ondan sonra arkadaşlar hastayım arkadaşlar, çok hızlı konuşamıyorum, çok özür diliyorum. Ve arkadaşlar o yüzden e, videoları çekeceğim, videoyu çekeceğim. Ondan sonra da editlerini yapıp hemen YouTube'a atacağım. O da bir iki saat sonra yüklenecek. Ve arkadaşlar bu bir duyuru videosuydu. Sonradan ve arkadaşlar bu videoyu da bu kadar bu videoda bu videoda bitirelim artık. Her ay konuşamıyorum ya, kafam karıştı. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım otuz aboneye ulaşırız. otuz aboneye ulaştığımızda Kankitom'la buluşup bir otuz abone kutlaması videosu çekmeyi düşünüyorum. İnşallah arkadaşlar otuz abone oluruz. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoş. Kaydı kapatıyorum.